Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Ana oğlum Babiçark'ı dedeyle niye başlatıyorsunuz lan? Uyuyor mu la bu? Hih, dede. Dede kalk. Oo, ne yap? Dede ne yapıyorsun? Rüya mı görüyorsun dede? Yalnız durumu çok kötü ya. Bu dedeye sahip çıkmak lazım.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. Sokaklarda yatıyor. <laughs> Dede, dedeciğim.
Yok arkadaşlar bunun uyanacağı yok. Daha horluyor ya. Arkadaşlar biz hemen Babiçark'a geçelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çarkımız dönüyor. Yeni görevler geldi. Büyük ihtimal hepsini de çıldıracağım. Ama bence güzel görevler de gelmiş olabilir. Hiç laf uzatmayalım. İlk çarkımızı çevirelim. Hah şöyle ya. Arkadaşlar özlemişiz ya. Babiçark'ın müziğine bayılıyorum ben ya. Ama görevlerine çok bayılmıyorum diyebilirim. Çünkü kutu açtırıyorsunuz oğlum bana ya. Bakalım ilk kişi kimmiş? Liza Pinky'yi geçti. Dilanur. Dilanur kardeşim ismin çok kısa. İnşallah görevinde kısa ve güzeldir. Geçsin bakalım görevimiz neymiş. Dilanur kardeşim ne demiş? Abi kulüpten amberi olan birisiyle 1 vs 1 at. Sen Colette'i al, o amberi alsın. Eğer kazanırsan 3 büyük kutu, kaybedersen 3 mega kutu. Ama bu hikayede yanan ben olacağım. Neyse görev görevdir, deneyelim hadi. Bakalım kulüpte oynamadığımız kimler var? Kimi seçsem, kimi seçsem. Bunlar da... Gel aha Pikachu. Seni seçtim lan Pikachu. Adam 35.000 kupa, ben bunu niye çağırdım lan? Hemen de geldi bu. Bak ya, Amber'imi karşıya getirdi. Eski sevgilim Colette'i buraya aldırdı. Beni ona yendirmeye çalışıyor. Zaten burada... Lan ne oluyor? Oğlum lan çekmemezlik yapma lan. İnternet ne oldu lan? Parasını da daha yeni yatırdım. Sağdan vuralım, sağdan vuralım oğlum. Oğlum lan saat. Bak ya bir de Pika diyor ya. Oğlum Colette ne olur öldürmemiz lazım ama Amber'i öldürmemiz lazım. Ultiyi de boşalttık ya. Yarısı bile gitmedi enerjisinin. Sağlı sollu vurmam lazım. Sağlı sollu. Amber'ciğim benimle dalga geçiyor. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Oğlum yetişemiyorum ki yanına kadar ya. Bunun ateşi nereye kadar? Oha! Oğlum benim oraya kadar nasıl geliyor lan ateşin? Oha, ulti gitti onun önüne gitti. Öldük vallahi öldük. Kaçmam lazım buradan, kaçmam lazım. Ya biz bu oyunu burada bitirsek mi ki ya? Olmadı ki bu böyle. Ama gerçekten olmadı ki. Sen benimle dalga geçiyormuşsun gibi geliyor bana şu anda. Oğlum bir gıdım enerjim kaldı. Ultimi çekmem lazım. Ultimi doldurup çekmem lazım. Çekiyorum. Geliyor. Geri dönemedim la, geldim oraya sadece. Hayır acaba sen öldürüp nereye kaçmaya çalışıyorsun he? Nereye kaçabileceksin oğlum? Arkaya doğru gitme, sıkıştım. Oğlum ben de öleceğim lan bu sefer. O anam yine öldük ya la. Sen bekle lan Pikachu, fıtı fıtıyla geliyor. Fıtı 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 fıtı. Gittim ben pişman oldum oğlum. Ya ilk görevden de mega kutu açmasak olmaz mıydı? 19 saniye var. 8'de 1 ben nasıl yeneceğim bunu ya? Saldır la, ölümüne saldır gitsin ya. Valla ona oha öldü. Aa öldürdüm lan. 8-7 mi? Abi 10 saniye kaldı. 10 saniye kaldı. La oğlum şu tarafa doğru gel. Allah yanlış yere attım. Saldırıyorum arkadaşlar. 4 saniye. Ulti. Öldü vallahi öldü. Lan 9'a 8.
Yendim ya lan. Ana. Arkadaşlar yendim ya lan. Vallahi Pikachu sevdim seni ha. Tebrik ederim kardeşim. Güzel oyundu. <laughs> Colette'e bak ya. Yine kendini aşık edecek beni. Allah aşkına dur ya. Dur kutularımızı açalım. Kafam karıştırma. Arkadaşlar önceki sezondan 9 tane büyük kutu kalmıştı. Hemen şuradan 3 tanesini açalım. 3 müydü 4 müydü lan? 3'tü herhalde. Hop birincisini açtık, bir şey gelmedi. Hop bunu da açalım. Bundan da bir şey gelmedi. Lan ne hep Squeak'in şeyi geliyor ya. Bunu da açalım. Yeter Squeak gel. Bak hala Squeak geliyor ya. Tüh. Neyse sağlık olsun Colette. Güzeldi ama. En azından yendik lan, mega kutulardan kurtulduk. Hadi bir çark da sen çevir bakayım. Çevireceğim. Oh tövbe bismillah, bir içime ürperdi geldi lan. Arkadaş Colette'de mi bir şeytan tüyü var? Bende mi halüsinasyonlar var? Değişik değişik şeyler görüyorum ya. Neyse tamam, sorun yok arkadaşlar. Çarkımıza geri dönelim. Bakalım kim gelecekmiş. Papyon animasyon bil bakalım Yusuf'u geçiyor. Ne geliyor? Kim geliyor? Video mu geliyor lan? Arkadaşlar videoya like at geldi. Lan oğlum bu sefer rekor kıralım ya. Bir 100 bin 200 bin like attırmadınız ya. Hemen gideceğiniz bir saniye atacağınız çok mu ya? Bir tane like ya. Tamamdır, sanırım atmışsınızdır arkadaşlar. Çarkı çevirmeye devam edelim. Bakalım bu sefer kaç tane like gelecek. Normalde Brawl Stars videolarına bir 30 bin 40 bin geliyor. 100 bin gelir mi lan? Lan hadi bir deneyelim lan, 100 bin getirelim arkadaşlar. Neyse hemen geçelim. Lisa'yı geçtik. Dilanor'u yaptık. Videoyu yorum at. Zaten atıyorlar kardeşim. Ali Mercan'a gel. Ali Mercan'a gel. Hah, Ali Mercan kardeşime geldi. O kadar da yalvardık oğlum. Düzgün bir görev gönder. Gelsin bakalım. Abi çift hesaplaşmaya gir. Takım arkadaşın ne kadar yük toplarsa o kadar büyük kutu aç. Ne kadar kişi öldürürse o kadar mega kutu aç. Seviliyorsun. Oğlum çok ilginç görev. Ben yük aldırmam ki ona. Hepsini kendim toplarım valla. Hadi deneyelim lan. Ortak ortak. İnşallah ortak var ya, çılgın bir şey çıkmaz ya. Kaka sen burada dur. Yükleri ben toplarım. Bekle orada. Bekle. Gelme lan, gelmesin. Oğlum ne yapıyorsun? Tamam tamam ben alacağım, sen gelme. Lan sinirlendirme beni. Hop şunu alalım. <laughs> Yük aldırmayacağım o kadar. Aman bak sakın gidip birini vurma lan. Tamam mı? Onu bıraktık, onu bıraktık. Tamam o kalsın oğlum, başkaları geçsin yesin. Ama neden sinirli? Kardeş sinirlenme lan oğlum. Tamam tamam ben alayım, bırak bırak. Allah. Az kala yük alıyordu var ya, içim soğudu yemin ediyorum. Oğlum bak kimseyi öldürmek yok ha, haberin olsun. Ha, arkadaşlar ben var ya bunlara hiçbir şey yaptırmam şimdi. Kankam benim ya. Ha şöyle ya, kimseyi öldürmeyelim oğlum, biz buralarda dolanalım, ondan sonra gidelim. Zaten kimse de gelip bizi öldürmüyor. Ha oraya doğru git ama kimseye ateş etme bak. Tamam Allah, bomba geliyor, bomba geliyor lan, bomba geliyor. Ölmedik kanka. Şş, oğlum yine iyisin var ya, ölmedik. Ben öldüm lan. Oğlum ben öldüm lan, sen kaç. Alma yükümü. Sakın yükümü alma. Oh yükümü de almadı. Oğlum arada ben kaynadım ya la. Abo onu öldürme. Allah aşkına onu öldürme. Arkadaşlar bu 11 yüklü birini öldürürse giderse yükler alırsa 5-6 tane mega kutu bir tane bir. Allah korusun Allah korusun, sakın bak öyle bir şey yapma ya. Oğlum hepiniz ölün bitsin lan şu oyun. Vallahi strese girdim ya. Oh, hesaplaşmaya geldik. Oğlum ben hemen gideyim öleyim burada öldürtüreyim. Gel kanka gel gel. Yapış. Ana ne oldu lan?
Benim ortak öldü, tek kaldım. Benim ortak öldü, tek kaldım. Kaçamıyorum kaçamıyorum. 11 saniye. Aba o yapıştırdı bana. Oha. Oğlum da füze geldi. Ayı attılar. Adam üstümden atladı. Ortak yapacak bir şey yok vallahi. <laughs> Oğlum lan bu hiç kimseyi öldüremedi. Yük de alamadı ya. Arkadaşlar ben en iyisi gideyim 3 tane büyük kutu açayım. Yoksa ayıp olur. Değil mi? Doğru diyorsunuz. Hak geçmesin. Şimdi adam kutu almaya gitti de onun yerine bu kutuları ben aldım. Onun için büyük kutu açıyorum arkadaşlar. Şu birincisi kutu yine Squeak geldi. Oğlum sinir olurum lan. Squeak çıkıp duruyor var ya. Çıldırdım yemin ediyorum. Bak hala. Ha, yıldız gücü geldi. Aha, çok güzel. Misilleme diyor. Aferin, yıldız gücü de lazım. Hemen bir tane daha açalım. Lan bundan da karakter geçse efsane olur ya. Haydi hop bakalım geçsin. Konuşamadım ki geçsin. Yine Squeak geldi ya. Olsun, güzeldi lan ayıcık. Vallahi güzel iş yaptık. Hadi bir çark da sen çevir. Oh oh yandan. Arkadaşlar bugün para harcamadım ya, çok mutluyum ya. Lan oğlum geçenlerde para harcadım. Vallahi gittim simit ekmek yedim ya. Böyle bir şey yok mu? Ekmeğin arasına simit koydum yedim ya. Kralı geçti. Öyküm denizi geçti. Pavyon. Ha papyonmuş. Oğlum lan dedim kimi koydunuz? Papyon animasyon. O nasıl bir şeymiş lan öyle? Vallahi ilginç bir ismi var, inşallah güzel görevi vardır. Gönder geçsin. Babiçark abi Edgar'la 10 yük alamazsan 10 mega kutu aç. Abi <laughs> lütfen al, belki karakter çıkar. <laughs> Oğlum ben senden karakter mi istiyorum? 10 mega kutu ne lan? Ha, arkadaş ben 10 tane yük alabilir miyim? Of ya ayı başlıklı kız neden böyle yaptın ya? Var ya yaptığın hiç olmadı. 10 tane mega kutu diyor kızım ya. Nereden bulacağız biz onları? Kız mısın ayı mısın ne olduğun belli değil. Neyse arkadaşlar Edgar alalım denelim inşallah olur ya. Edgar'cığım gel lan, sana güveniyorum bu sefer. Nerede kardeşim benim oğlum, yakışıklı lan bu. Vallahi yakışıklı oğlum, bak seninle var ya sen çok canlar yakarsın, ben başka bir şey demiyorum. Hemen oyuna geçelim hadi. O kadar da gaza getirdik Allah'ım inşallah alırım ya. Nereden bulacağım ben ya? Hemen hızlıca yükleri toplamam lazım. Şuradan başlayalım. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Hah birinci yük. Kaldı 9. 9 <laughs> tane. Anam bir de insanlar hemen vurmasınlar lan. Şurayı da alalım şurayı da alalım. Şunu aldıktan sonra oraya fırlayacağım. Şunu aldıktan sonra oraya fırlayacağım. Oğlum Allah'tan Edgar demiş ya. 3 oldu. Sen ne de? Oo kardeşim kusura bakma. Ver o 2. Ver onu. Etti bana kaç etti lan? 4 tane yük oldu. Oğlum anam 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 anam. Anam bu çok kötü saldırıyor. Bu çok kötü saldırıyor. Şuraya geleyim. Oo bir de kaçıyor lan. Anam bir de patlattı. Ölmemem lazım. 10 tane mega açamam Allah'ım. Şunu doldur doldur doldur. Sıkıştım. Alttan da biri geliyor. Alttan da biri. Allah'tan doldurdum. Oh, derin bir nefes aldım lan. Anam birbirinizi vurmayın sakın. 5 yük oldu. Şuralarda kutu yok mu oğlum? Niye buralara kutu koymadınız hiç? Arkadaşlar ilk defa bir görev yaparken bu kadar heyecanlandım ya. 10 tane mega kutu alacak ne param var ne gücüm var. Onun için hepsini yenmem lazım. 6 kişi kaldı. Oo şunun 3 tane yükü var ama oraya girersem tehlikeli olabilir. Oğlum orada kaç kişi var ya? Orada kaç kişi var? Ben şunu alayım, onu da alamıyorum. O salak nereye çarptı öyle? Gel kanka gel. Oğlum aşağı doğru gitmeyin ya. Lan Allah'tan birbirlerini vuramıyor. Aa şunda da 3 yükü var. Oğlum ben nereye? Aa şunu atlıyorum arkadaşlar. Hop. Yapıştır yapıştır yapıştır. Aldım, kaç etti lan? 6 7 8. 7 etti 7 etti ama ben 3 4 tane onda vardı ya. Nasıl 7 etti?
Allah bomba. Ne yapıyorsun sen, gelme. Anam öleceğim. Allah'tan bomba geldi, patlattı onu. Hadi 9 oldu. Ne oluyor lan? İnternet dondu. Yapma yapma, sakın sakın sakın, internet dondu. Arkadaş <laughs> donacak yer mi ya? Türk Telekom alo 188. Şunu alayım bari. 10 etti. 10 oldu lan. Oldu vallahi 10 oldu. Arkadaşlar 10 oldu. Şunu da öldüreyim bari. Öldü öldü öldü. Vallahi öldü. 10 tane aldım. Allah'ım ya Rabbim şükürler olsun. <laughs> Aferin lan, vallahi bir numarasın sen. Beni var ya deli bir şeyden kurtardın ya. Vallahi çok seviyorum kardeşim seni. Adamsın lan. Lan senin görevin geçsin la. Normalde bitirecektim bak bir çarkı, hadi bir tane daha yapalım. Gönder geçsin. Ana kalbim nasıl hızlı atıyor lan. Vallahi az önceki görevin şokundayım hala ya. Allah'tan becerebildim arkadaşlar. Gördünüz tam 10 tane yük aldım ya. Tam tam. Tamı tamına. Eğer alamasam var ya gittiydi lan. Bütün şeyler gittiydi. Of neyse. Aa Mucize Aleyna. Oğlum çark ne çabuk döndü lan. Biz sohbet ediyoruz burada. Vay kardeşim inşallah son görev güzeldir. Bakalım hiç konuşmadık ama gelsin görevin. Babiçark en düşük kupalı karakterini birisiyle vs at, kaybedersen 4 mega 3 büyük kutu aç. Ne olur al, seni çok seviyorum. Ne? Ah Aleyna sonuna çok seviyorum yazmışsın ya. Ondan dolayı bir şey demiyorum, ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Hemen deneyelim bakalım. En düşük kupalı karakterim Squeak'miş. Sabahtan beri o çıkıyor bu çıkıyor ya Squeak'e. O en düşükmüş. Ondan dolayı çıkıyormuş meğersem. Rakibimiz de her zamanki gibi Piper almış. Neden Piper aldın oğlum ya? Neden Piper aldın? Burada ben seni öldürmeye çalışmıyorum ki. Seninle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Arkadaş olmaya çalışıyorum. Şunu alıp kaçsam mı ki lan? Bir tane yıldız, bir tane yıldız. Ben bunu öldüremem ya Squeak'le. Ama o bir de fasolu atıyor. Kaç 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 oğlum. Allah. Bu beni yener. Kesin yener ya. Neyse arkadaşlar kendinize güveneceksiniz. Atlayacaksınız, zıplayacaksınız. Hemen ultinin içine düşeceksiniz. Ortada kaldım. Oha ne oldu lan, sağlı sollu. Anam anam vallahi son anda geliyordu, geldi la. Öbürü de geldi. Kaç oldu? 4'e 1 oldu. Arkadaş bari 20'ye 1 bitmese ya. Neden böyle oldu ama? Sen neden Piper aldın? Oha. Oğlum ne kadar uzun atıyormuş lan, benim yıldız gücümü ilk defa kullandım arkadaşlar Squeak'le. Hiç oynamıyorum. Çok ses çıkartıyor ya. Bıdı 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 bıdı. Her attığı şeyde bir şey ses çıkartıyor. Kanka bir saniye la, bir vursam la seni. Aslında var ya bunun yanına gitmek lazım da. Taktik yanına gidemiyorum ki. Gidene kadar öldürüyor adam beni. Dur bakalım yanaşmaya çalışayım, yanaşmaya çalışayım. Boşa attık hepsini. Hepsini boş. Vallahi gidiyorum yanına. Vallahi gidiyorum. Oo yan yan. Allah. Oğlum lan dur lan. Çok hızlı atıyor. Bir tane daha vurmam lazım. Yapıştıramadım ki. Aha ölecek lan. Vallahi ölecek. Ölecek. İkimiz de öldük. <laughs> Bak ya bir de saklandı. Oğlum neredesin lan? Niye saklandın? Yeniyor zaten. Burada mı? Şurada mı? Ora mı diyeyim? Bura mı diyeyim? Şura olabilir ya. Bakayım. Çok şanslıyım. Gerçekten çok şanslıyım. Arkadaş iki tane %50 şansım vardı. Onu da kullanamadım ya lan. Onu da kullanamadım, öleceğim lan. Oğlum ben hak ettim. Vallahi bugün kutu açmayı hak ettim ya. Bugün para harcamayı hak ettim. Ama biriktirdiydim. Belki 4 tane vardır mega kutum. Var mıdır ki? Çok güzel, çok güzel. İnternette dondu. İnternette ultiyi de yedik. İnternette doldu. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Maç da bitti. Haydi bakalım. 11'e 5. Şimdi Araki 4 tane mega kutu bulasın.
Olsun, öncelikle 3 tane büyük kutumuz kalmış zaten. Onları da açalım arkadaşlar. Görev gereği bir yine Squeak geldi ya. Oğlum her açtığım kutudan Squeak'in bir şey geliyor. Bak yine Squeak geldi. Oğlum lan rüyama gireceksin, yeter artık lan. Bak sakın. Tövbe tövbe ya. Lan mega kutulardan da Squeak çıksa ya. Çok sinirlenirim oğlum. Bak Squeak bak şirin şirin duruyorsun ama sinirlenmeye başladım. Hadi bakalım bismillah. 4 tane mega kutu. Birincisini açtık arkadaşlar. Yine Squeak çıktı ya. Oğlum bak Squeak misin Mukik misin? Lütfen arkadaşım bak düzgün bir şey çıkart ya. Tam bir şey çıkartma da Squeak'i çıkartma. Sinirlenmiyorum arkadaşlar. Üçüncü mega kutuya geçiyoruz. Hop. Haydi bismillah. Bir şey demiyorum. Son mega kutu. Hadi oğlum. Bundan da karakter gelmedi, hala Squeak geliyor. <laughs> Neden böyle oldu? Arkadaşlar o kadar kutu... Lan bu da çok şirin duruyor ya. Şunun duruşuna bak, kızamıyorum ki. Neyse ya, kızmayacağım lan sana. Seni de seviyorum lan Squeak. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Gıcık Squeak.